Sevgili öğrenciler, paraboller test üçte devam ediyoruz. Parabol denklemlerini arkadaşlar burada bilmemiz gerekiyor. Unutan arkadaşlar olabilir. O yüzden ben size parabol denklemlerini kısaca bir özetleyeyim. Evet, parabol denklemleri arkadaşlar şu şekilde. İki türlü parabol denklemimiz vardı. Birincisi x eksenini kesen noktalar belli ise, yani bu durumda şu şekilde x bir ve x iki de kesiyorsa arkadaşlar y eşittir a çarpı x eksi x bir x eksi x iki formülle bulunuyordu. Buradaki a dediğimiz ifade kolların yukarı aşağıya olma durumudur. Onu da şurada verilen noktadan buluyorduk. İkinci olarak tepe noktası belli ise, tepe noktası belli ise parabol denklemi nasıl bulunurdu? Onu da kısaca şöyle anlatalım arkadaşlar. Şöyle parabolümüz olsun. Bunun tepesi arkadaşlar burası olsun. Yani R ve K dediğimiz ifade. Bunlar belli ise parabol denklemimiz A çarpı x eksi R'nin parantez karesi artı K ile bulunuyordu. Bilmemiz gereken ikinci formülümüz de bu. Şimdi örneğimize devam edelim. Bakın arkadaşlar şimdi bir nolu sorumuzda ne olmuş? X ekseni kesen noktalar belli. Hemen yazalım. Y eşittir A çarpı x eksi x bir x eksi x iki formülü bulunur. Buradan ne olur? Y eşittir A çarpı x eksi iki artı iki olacak. Buradan da x eksi iki olur. A kollar yukarı aşağıya. Onu da buradan arkadaşlar sıfıra eksi dört noktasından buluruz. Koyalım yerine eksi dört A çarpı sıfırı yerine koyduğunuz iki, sıfırı yerine koyduğunuz eksi iki. Buradan A ne olur? bir. Kollar yukarı doğru olduğu için zaten artı çıkması lazım. O zaman aradığımız denklem bir çarpı, onu da yazmaya gerek yok. X artı iki, x eksi iki. Buradan iki kare farkından x kare eksi dört şeklinde olur. Doğru cevap B şıkkıdır. Evet, iki nolu sorumuz arkadaşlar parabolün tepe noktası verilmiş. Hemen parabolün tepe noktası belli ise denklemimiz neydi? Y eşittir A çarpı x eksi r'nin parantez karesi artı k formülü bulunur. Yerine yazalım. Y eşittir A çarpı x eksi bir, bir eksi önde var, artı bir yaptı. Artı k'sı da ikidir.
A'yı nereden bulacağım? Bana bir nokta lazım arkadaşlar. O da buradan bulunur. Yani eksi üçe sıfır noktasından sıfır eşittir A çarpı eksi üç artı bir eksi iki karesi dört yaptı. Artı iki. Al karşıya eksi iki dört A yapar. A da buradan eksi iki bölü dört yani bir bölü iki şeklinde olur. Demek ki parabolümüz bizim kollarda aşağı doğru olduğu için zaten eksi çıkması gerekiyor. Bu şekilde bir parabolümüz olur. Bize neyi sormuş arkadaşlar? Bakın C'yi sormuş. Onu nereden buluyorduk? X'e sıfır verdiğimiz zaman y eksenini kestiği noktayı buluyorduk. O zaman C'yi bulmak istiyorsak X'e sıfır veriyoruz. Buradan eksi bir bölü iki, sıfır artı bir ve birin karesi bir geliyor. Artı iki. Yani düzenlersek eksi bir bölü iki artı iki. iki kere iki dört, eksi bir daha üç. Cevabımız üç bölü iki, yani D şıkkı olur. üç nolu sorumuzda yine parabolün arkadaşlar denklemini kuracağız. İsteyen x eksenini kesen noktalardan bulsun, isteyen tepesinden bulsun. Ben hemen şöyle başlıyorum. A çarpı x ekseni kestiği noktaları kullandım şeklinde yazdım. A'yı bulmam için bana bir nokta lazım. O nokta da burada bakın. Yerine koyuyorum. Eksi sekiz A çarpı sıfır yerine koydum iki, sıfır yerine koydum eksi iki. Buradan A ne olur arkadaşlar? iki gelir. Demek ki parabolüm iki çarpı x kare eksi dört şeklinde olur. Bunu da dağıtırsak iki tane x kare eksi sekiz olur. O zaman A dediğimiz yer bakın ne oluyor? A dediğimiz yer iki. B dediğimiz yer yok. X'i terim sıfır. C de eksi sekizmiş. O zaman A'sı iki, B'si sıfır, C'si de eksi sekiz. Topladığımız zaman buradan cevabımız eksi altı, yani A şıkkı olur. Evet, dört nolu sorumuzda parabolün sadece arkadaşlar tepe noktasını vermiş ama bakın bu da orijinden geçiyor. Ona dikkat edin. Şu kısım sıfırdan geçiyor. E, bunun R'si arkadaşlar neydi? Tam simetri ekseniydi. Yani şurası iki, şurası da iki şeklinde. Yani şu uzunluk ne kadarsa bu uzunluk da o kadardır. O zaman burası iki birimse burası iki birim olacağı için burası nereden geçer? dörtten geçer. Yani ne oldu şimdi? X ekseni kestiği noktaları arkadaşlar rahatlıkla bulmuş olduk. O zaman yazalım. Y eşittir A çarpı x eksi sıfır x eksi dört şeklindedir. Yani burası A çarpı x çarpı x eksi dört şeklinde oldu. Parabolün bakın tepe noktasında kullanalım. ikiye iki. Koy yerine iki eşittir A çarpı iki çarpı eksi iki. Buradan da ne olur arkadaşlar? Şunlar birbirini götürür. Kollar zaten aşağı doğru olduğu için A'nın da eksi olması gerekiyor. Yani şurada yerine koyarsam y eşittir buradan ne olur? Eksi bir bölü iki x çarpı x eksi dört. Ya da bunun dağılmış hali de olabilir. Bakalım şıkların durumuna göre. Yani x kare eksi dört x de olabilir. Evet arkadaşlar, cevabımız bakın şu şekilde verilmiş. Eksi bir bölü iki x çarpı x eksi dört. Yani cevabımız B şıkkıdır. beş nolu sorumuzda parabolü vermiş arkadaşlar. Orijinden geçiyormuş. Ona yine dikkat edin. Bakın bu sıfıra sıfır noktasından geçiyor. Şimdi R'si bunun neydi? Simetri ekseniydi. O zaman burası iki birimse buranın da iki birim olması lazım. Orası, o zaman burası dörtten geçer. Rahatlıkla yazabiliriz parabol denklemimizi. A çarpı x eksi x sıfır, yani sıfır olan nokta. Diğeri de dörtten geçiyor. Demek ki y eşittir buradan a çarpı x çarpı x eksi dörttür. A'yı bulmamız için bir nokta lazım. O da bakın burada var. Tepe noktası. Yazıyorum hemen. Eksi bir a çarpı iki çarpı eksi iki. E, eksi eksi artı olacak. Kollar yukarı doğru olduğundan dolayı da A'sı da arkadaşlar bir bölü dörtmüş. Bu bir bölü dördü bakın şurada yerine koyduğunuz zaman parabolün denklemi ne olur? bir bölü dört. E, dağıtalım arkadaşlar. X, x, x dörde ne olur? X kare eksi dört x yapar. bir bölü dördü de dağıttığınız zaman x kare bölü dört eksi x şeklinde bir parabol olur. Şimdi burada bize bakın a'nın x karenin önündeki katsayı bir bölü dört, b'nin eksi bir, c'nin de olmadığını görürsünüz. O zaman a yerine bir bölü dört, b yerine eksi bir, c yerine de sıfır yazdım. İşlemleri yaptığım zaman buradan ne geliyor? Eksi üç bölü dört olur. Cevap B şıkkıdır. Altı nolu sorumuz arkadaşlar bakın parabolün yine tepe noktasını vermiş. Burası tam simetri ekseni olduğundan dolayı şu kısmı iki. O zaman şu uzunluk ne kadarsa bakın üç birim. E bu da üç birim olacak. O zaman buradan üç giderseniz şu noktada beş olmuş olur. Artık x ekseni kes noktalar belli. Parabolün denklemi rahatlıkla yazabilirim. A çarpı x artı bir çarpı x eksi beş şeklinde. Buradan da bakın şu noktayı kullanacağım A'yı bulmak için. sıfıra eksi beş noktasına. Eksi beş eşittir A çarpı sıfırı yerine koydum bir, sıfırı yerine koydum eksi beş. A buradan ne oldu? bir. Yani kollar yukarı doğru olduğu için zaten artı çıkmak zorundadır. Demek ki parabolün denklemi bir çarpı, onu da yazmaya gerek yok. X artı bir çarpı x eksi beş şeklinde olur. Bize alabileceği bakın en küçük değerini soruyor. Yani tepe noktasında en küçük değerini alır. Onu da yerine koyarak bulalım. Yani f iki eşittir k. iki yerine koydunuz üç, iki yerine koydunuz eksi üç. Çarptığımız zaman da cevabımız eksi dokuz. Yani B şıkkı doğru cevaptır.
yedi nolu sorumuzda parabolün denklemini hazır vermiş arkadaşlar. Hemen x ve y ekseni kestiği noktaları bulalım beraber. X'e sıfır verdiğimiz zaman y eksenini, yani şurayı arkadaşlar on beşte kesecekmiş. Demek ki burası on beşmiş. Tamam. Y'ye sıfır verdiğimiz zaman x eksenini kestiği noktaları buluruz. Çarpanlara ayrılıyor mu bu? X, x, eksi beşe eksi üç, yani x eşittir beş ve x eşittir üçtür. Demek ki şu nokta arkadaşlar üç, şu noktada beş. O zaman bu b artı c'nin olduğu yerde üç artı beşten sekiz yapar. sekiz eksi on beşten de cevabımız eksi yedi olur. Cevap B şıkkıdır. sekiz nolu sorumuz arkadaşlar parabolü vermiş. Bakın burası tepe noktası. Tepe noktası neydi? Simetri ekseniydi. Parabolü tam ortadan ne yapar? İki eş parçaya böler. O zaman ne yaparız arkadaşlar? Bununla bunun toplamının tam tamına yarısı neyi verir bize? R'yi verir. O zaman buradan A artı B ifadesi direkt eksi dört olur. Bizden de zaten onu istemiş. Cevabımız eksi dört olur. Yani cevabımız arkadaşlar A şıkkıdır.